Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugünkü sorumuz eski bir SAT sorusu, deneme sınavından, SAT deneme sınavından alınmış. Şöyle notumuzu alalım. SAT soru zorluğu olarak 1 verilmiş. Yani genelde herkesin çözdüğü bir soru. Diyorlar ki bu şekilde gösterilen L doğrusunun yazılımı nedir? Sorulan soru bu. Evet, isterseniz burada videoyu durdurup soru üzerinde çalışabilirsiniz. Yoksa hemen başlayalım. Şimdi tabii doğru denklemlerini nasıl yazıyoruz? Y eşittir mx artı b. Buradaki m eğim. Bu da doğrunun y eksenini kestiği nokta. Gördüğünüz gibi yani şurada şekile bakarak burada y doğrusunu 3 olarak 3'te kesiyor. Dolayısıyla burada b eşittir 3. Eğimi nasıl buluyoruz? Eğim yani m, y'deki değişime karşılık x'teki değişim. Dolayısıyla şuradan şuraya geldiğinizde y ne kadar değişiyor? Eksi 3. Nasıl yazabilirsiniz bunu? Yani şurada 3, burada 0. 0, eksi 3. X ne kadar değişiyor? X burada 2, burada 0. Dolayısıyla 2 eksi 0. Dolayısıyla eksi 3 bölü 2 eğim. Yani bu zaten bu doğrunun eğiminin negatif olduğunu hemen anlamanız lazım. Çünkü doğru gördüğünüz gibi aşağıya doğru gidiyor. Bunları yerine koyduğunuzda tabii ki hemen size eksi 3 bölü 2 x artı 3. Bu doğrunun yazılımı budur. Dolayısıyla doğru cevap burada gördüğünüz gibi B şıkkı. Yani doğru denklemlerinin nasıl yazıldığını biliyorsanız bu soruyu hiç kalem oynatmadan çözebilmeniz lazım. Evet, bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça